Arkadaşlar merhabalar. Ben Deniz Özgür Maral. Bugünkü videomuzda piyasayı şöyle hemen kısaca bir görmeye çalışacağız. Arkadaşlar kriptolardaki büyük bir düşüş var. Şu an kripto ve bazı altcoin'lerde %30-40'a yakın bir düşüş var ve hani bir ayı sezonunu hatırlatan bir düşüşe benziyor. Bu kripto paralardan düşüşte panikleyen yatırımcılar dünya ve Türkiye genelinde altına ve dolara dönüş sağlayabilir. Altına ve dönüşte dolarda yükselişe sebep olabilirler diye düşünüyorum. Çünkü Bitcoin günlükte 200 günlük ortalamasının altına oldukça fazla yaklaştı. Peki bugün piyasada en önemli şey neydi? Onu bir söylememiz lazım. Ons altının o söylediğimiz 1850 direncinin yukarısına çıkması oldu. 1850 direncinin yukarısına çıkması ve kendini orada kapatması 1900 lira sonra 2000 dolarlara giden bir yolu açmış olacaktı. Onunla ilgili önemli bir durum söz konusu. Gram altın yine 500 lirada kaldı. Çünkü dolar bir kısım geri çekilme yaşadı 8.50'lerden. Bayram günlerindeki 8.50'lerden kar satışları biraz da dünyadaki dolar endeksinin düşüşüyle beraber hafif bir geri çekilme yaşadı. Euro da hafiften geri çekildi. 10 lira 20 kuruşlardan 10 lira 11 kuruşlara falan geldi. Oralara gelebileceğini zaten düşse düşse oralara düşer demiştim. Ama 10 lira üzerinde kaldığını da göz ardı etmeyelim. Bu ayki faiz kurulu toplantısı, Merkez Bankası toplantısı çok büyük önem arz edecek. Dolar bakalım neler olacak bilmiyoruz. Evet, Elon Musk kripto para piyasasını mahvetti, hallaç pamuğu gibi attı diyebiliriz. Dolar endeksi bir miktar düştü. Bizdeki doların hafif geri çekilmesinin bir sebebi bu. 90.172. Bunu da kapatalım. Arkadaşlar ons altın iyi yerlere doğru gidiyor. Şu an Bitcoin'den tamam devam edelim. Günlükte 200 günlük ortalamasının burası 39.500. Burayı çok önemli takip etmek gerekiyor. 39.500'ün altına sarkarsa 34.000 lira, 30.000 lira kadar inebilir durumu söz konusu. Ama buradan bir destek alıp çıkacak mı? 42.000 önemli bir desteği aslında bunun. Yani merakla herkes bunu bekliyor. 42.000 de önemli bir desteği var. Onun altına kırarsa 200 günlük ortalamasının altına da gidebilir. Oradan bir bakayım 42.000'den bir dönüş yapacak mı, yapmayacak mı? Bunu birkaç saat içerisinde görüp öğrenebiliriz diye düşünüyorum. Ons altın filmini yaptı. Arkadaşlar önce şu aylıktaki bir çanağı tekrar göstereyim.
Şimdi aylıkta daha önceki videoda göstermiştim. Bu şekilde bir çanak oluştu. Kulbun da yaptı. <clears throat> 1850 önemliydi. 200 günlük ortalamasıydı orada da. Ve onun üstüne çıktı. Şu an 1900-2000 dolarlara gidecek bir yolu kendisine açmış oldu. Günlükte baktığımız zaman işte orayı görüyoruz. Bu 1800 1850 dolarlı yeri 200 günlük ortalaması burada çekmemişim. Silmiş miyim acaba? Burada geçti. Bir tane de 200 günlük ortalama buna şuradan hemen açalım. Demek ki diğerini ayarlarken bunu silmiş oldum. 200 günlük ortalamasını kırması, 1850'yi kırması oldukça önemliydi arkadaşlar. Burayı kırmış oldu. Burada size önemli onu söylemek istiyorum. Videolarda defalarca söylediğim bir şey bu. 200 günlük ortalaması bakın şuraydı. Şu boncuk boncuk gelen yere dikkat edin. Orayı kırdı ve üstünde kapattı. Şimdi Fibo'nun üst seviyesi artık 1800 1875'e doğru gidecek. Oradan da artık 1920 ve 2000 dolarlara doğru gidecek bir yol açılmış olacak diye tahmin ediyorum açıkçası ben. <clears throat> Gram altına baktığımız zaman 500'lü seviyeleri korumuş oldu. Bunun tekrar geriye dönüşte alınabilecek noktalar var mı diye bazen soruyorlar. Yatırım tavsiyesi oluyor ama geri çekilme olabilir mi diye 4 saatlikte bakalım şöyle 500'lü rakamlarda şu an. 4 saatlik şöyle bir bakalım. Yani geri çekilse çekilse belki hani bu 500'den hani şu an girmek mantıklı mı diye bazen soruyorlar. Yani 500 rakam olmuş artık. Yani bu tamamen size bağlı bir şey. Uzun vade tutacak olan insanlar için beklenebilir ama kısa vade için <clears throat> biraz daha belki bir geri çekilip bir 480 490 bu civarlardan kademeli belki bakılabilir diye ben düşünüyorum. Herkesin kendi kararı, yatırım tavsiyesi çünkü olur. Şimdi bu gideceği yer 505'i eğer aşarsa artık 510, 530, 520'li seviyelere tekrardan gelmesi lazım. Çünkü daha önceki bir seviye vardı biliyorsunuz, o yüksekten alanlar 530'lardan falan almışlardı. Orayı tekrar görebilme ihtimali var. Ons altın böyle yürürse neden olmasın diye ben de düşünüyorum. Gümüş onsta bir yükselme var. Gümüşün onsu ve gram gümüşün yükselmesi gözlerden kaçmamakta. Onu söylemem lazım. Bu da gitgide artık üst seviyeye geçti. 28 dolarlı seviyelerde bulunuyor. 30 doları görecek baştan ve 30 dolara geldiği ve geçtiği zaman 30-40 dolar arası diyeceğim. Bu ortalamalar birbirlerinden uzaklaşmaya başladı. Şimdi gram gümüşü de gördüğümüz zaman daha çok içimiz açılacak. Çünkü orada da bir yükseliş var. 7,5 liraya doğru gitti. 7 lirayı aşamıyor, aşamıyor, aşamıyor diye her videoda bahsettiğim şu seviyeyi 7 lirayı aştı ve kendisine yeni bir yön başlattı. 7,5 artık buradan 8 lira seviyesine gitmesi gerekiyor. Ben 10 liraya kadar bekliyorum. Birkaç ay içerisinde, çünkü gümüş ve altının çıkışı bana göre yükselmesi daha yeni başlamış gibi gözüküyor. Euro'ya baktığımız zaman Euro'da arkadaşlar 10 lira 24 kuruş seviyelerinde falandı. Dolarda da bu da dolar gibi bir miktar bir kar satışları oldu demek ki veyahut da bir düzeltme yaptı ve 4 saatlikte bir Euro süper trend sat pozisyonuna geçti. Ancak 10 lira 20, 10 lira 10 kuruş seviyesini koruyor. 10 liranın altına gitmediği müddetçe daha yukarılara 10.30, 10.40, 10.50'ye kadar gitme ihtimali bana göre her zaman pozisyon açık olarak gözüküyor. 10 lira psikolojik bir sınırdır. Bunu unutmayalım. Kıymetli arkadaşlar, Sto RSI <clears throat> ve RSI tekrar dipten dönüş çalışmaları başlatabilir yakın bir zamanda diye düşünüyorum. Euro'nun ve doların çıkışı Türkiye'mizde bir günlüktür. Bir günde her şey olabilir, çıkabilir. Genel görünüş doların ve euronun ve altının yukarı çıkacağı yönünde. Kripto paraların bugünlerdeki bu aşırı çöküşü bana göre çok insan çöktü. Yani ben de bir miktar zarar ettim diyebilirim. Bu SHIB falan diyordum. SHIB Allah vere yani bizi mahvetti. Çok çok gerilere geldi aldığımız fiyattan. Ama diğer taraflardaki karlarla bunu şimdilik örtbas etmiş olduk. Ancak arabasını satıp ne bileyim kredi çekip eşinden, çoluğundan, çocuğundan bağımsız bu işlere giren, para yatıran insanlar var. <clears throat> Yani Allah kolaylık versin. Ben bazen diyorum ki her işte bir risk vardır. Bu işlerde de risk var. Lütfen onlar dikkatli olsunlar. Çünkü büyük para ağları Elon Musk gibi, ondan sonra Vitalik gibi o Ethereum'un sahibi ve diğer başka gözünüzün görmediği büyük para ağları buradaki potansiyelin farkında. Burayı bir miktar daha düşürüp bunu harekete geçireceklerdir. Benim kendi kişisel kanaatim kripto paralar tabi spekülatif araçlar çok çabuk kar verebiliyor, çok çabuk kar kaybettirebiliyor. Ancak uzun vadede bunun ileri doğru yürüyeceğini tahmin ediyorum. Yine de ben kendi içimde. Şimdi buradan Euro'ya baktığımız zaman arkadaşlar Euro'nun şöyle bir 4 saatlik grafiğinde bir miktar bu Fibo'nun gerisine doğru düştüğünü görebiliyoruz. Orayı aşmıştı. Şimdi artık aşağıda bir, yani inse inse hani buradan daha da aşağı inecekse, çünkü sat vermiş en son 4 saatlikte bir inse inse bir 10 lira 80 kuruşa kadar iler ve oradan güçlü bir destekle yukarı doğru çıkabileceğini düşünüyorum ben şahsen. Bir de günlük pozuna bakalım bunun. Günlük pozunda ne var? <clears throat> Günlük pozunda da müthiş bir yükselişten sonra günlerce arka arkaya kaç gün üst üste 7-8 gün 1, 1, 2, 3, 4, saysan 8-9 gündür. Bir hafta 8-9 gün arttıktan sonra bir miktar geri çekilmesi gayet olağan bir şey olarak görüyorum. Düzeltme yapması lazım, yoksa geri çıkacak gücü kendinde bulamaz. Hiçbir şey sonsuza kadar yukarı doğru gitmez arkadaşlar. Ondan dolayı gayet normal, makul davranışlar olarak görüyorum. Bu da yani yine günlükte 10 lira 13 kuruş, 10 lira 13 kuruş seviyesine ancak gelebilirse bir alta belki sarkabilir 10 lira. Yani ben artık 10 liranın altına gitmeyeceğini düşünüyorum Euro'nun. Geçmiş ola diyorum. Sadece o kadar söyleyebilirim. Çok büyük bir şey olmadıktan sonra tabii ki hiç de belli olmuyor. Biliyorsunuz Türkiye'de bir karar, bir demeç. Bütün dünyada olduğu gibi sadece Türkiye'de değil tabii ki. Bu da doların günlük vaziyeti. En son alım olarak kapatmış. Bir de 4 saatte bakacağım az sonra ama bunun geçemediği yer tabii 8.50. Bakın şu üst bant gözüküyor. 8.50'yi geçemiyor. Altta da işte 8.17, 8.18 gibi 8.20 diyelim ona bir yer var. Onun altına inmiyor. Bu aralarda sıkışıp kaldı. Yatay bir pozisyona geçti. Şuralardan itibaren 8.20'den itibaren 8.50'ye birkaç kere dokundu, iğne attı, gitti geldi, gitti geldi. Bunu eninde sonunda gidip orayı delecektir diye ben düşünüyorum. 8.50'de onun psikolojik sınırı, nasıl Euro'nun 10 lira psikolojik sınırı varsa bunun da 8.50 olduğunu düşünüyorum ve orayı geçecektir. Geçtiği zaman da yandı gülüm keten helva olacaktır. 4 saatlikte de şu şekilde bir görüntüsü var. Bakayım en son nasıl bırakmış. En son 4 saatte düşüş olarak bırakmış bu yazılım. Aşağı doğru gidiş. 4 saatte de 8.18'in altına inmedikten sonra hiçbir problem görmüyorum ben. Oradan desteğini alıp tekrardan yukarı vuracaktır diye düşünüyorum. Yani 8.20 ile 8.50 arası. 8.50'yi geçtiği zamansa çok enteresan şeyler olabilir. Ons altında bir de buradan bakalım. Ons altın tıpış tıpış yürüyor. Ons altın tıpış tıpış yürüyor arkadaşlar. Aynı şurada olduğu gibi tıpış tıpış yürüyor. Bir miktar düşmüş, sonra tekrar çıktı. Şu an bunun da artık destek seviyesi 1842 dolarlar oldu. Güçlü bir destek oluşturdu. 1850 doları da geçti. O da gayet önemli bir kayıt olarak düştük. Çanağı göstermiştim. Bir de buradan bakın çanağı isterseniz. Aylıkta çanak oluştu ons altında. Belki çok şimdi büyük kaldı tabii. Şey nasıl gösterebiliriz aylıkta? Biraz daha küçültelim. Şöyle bir çanağımız var. Şöyle bir çanak oluşturdu. Kulpunu da yaptı. Şu boy kadar ölçmüştük. 2500 dolara falan doğru gidiyordu. Bir yolcu olabilir oraya doğru. Aylıkta bakın Stoera sayın da yukarı doğru artık kafasını dikmeye başladığında görebilirsiniz. Aşırı satım bölgesindeydi. Şu an alım bölgesine doğru gitmek isteyecektir. Bu da gram altını gayet güzel bana göre besleyecektir diye düşünmekteyim arkadaşlar. SHIB bizi mahvetti. SHIB'le beraber tabii ki bir sürü şey insanları mahvetti şu an.
Bu da aylık görünümü yine şeyin gram altının. Ama biz daha küçük dilimlerde önce bakalım. Günlükte bakalım. Aylıkta da dikkat ettiyseniz, aylıkta arkadaşlar gram altına dikkat ettiyseniz yine Stoa RSI'nin alttan bir çaba içinde olduğunu, yukarı doğru geçiş çabası içerisinde geçeceğini görebiliriz. Yani buralara bakarak bana göre ben yakın bir zamanda yine iddia ediyorum. Belki şimdi videoyu izleyenler gülecekler ama bu benim sadece öngörüm. Bak bütün videolarda her arkadaş onu söylüyor. Bu benim öngörüm. Gönlümden geçen de bu ve gördüğüm şeyler de bu. Yakın bir zamanda 500 rakamları biz şaka olarak telaffuz edeceğiz ve geriye dönmeyecek. 500 rakamları artık görmeyeceğiz. Bir milat olacak diye düşünüyorum 500'lü seviyeler artık. Bütün hikayede onu öngörüyor. 535'leri falan biliyorsunuz görülmüştü. Gram altında. Şuralarda falan değil mi? 535'ler falan vardı. Şu an gayet bana göre güzel gidiyor. Gram altında güzel gidiyor. Bu da günlükteki görünüş vaziyet. Şöyle bir indirelim bakalım. Tıpış tıpış bu da ons altınla beraber ve doların yükselişiyle beraber yürüyor. Şimdi nereye gelse alırım diyor. Hani ben kendime söylüyorum. Ben kendime söylüyorum. Ben mesela 480'e bir düzeltme yaparsa şuraya Fibo'nun alt seviyesi, orada bir miktar kademeli almaya çalışırım diye düşünüyorum. 500 seviyeler yani riskli. Hele kısa dönem için. Hani yarın bir ay sonra düğünüm var. İşte bir şey alacağım, satacağım. İşte altın <laughs> alacağım veya paraya dönüştürmem lazım. Yatırım tavsiyesi olmasın. Kendim için, kendi düğünüm olsa bir ay sonra bu alışverişi yapmam artık. Ama 6 ay bekleyeceksem, bir sene bekleyeceksem her yerden kademe kademe alırım. Düştükçe alırım. Altının çünkü tarihini biliyorum. Yani geçmişini biliyorum. Bakın yükseliş trendini de görüyor musunuz? Yani ne kadar açık bir yükseliş trendi içinde olduğu belli. Bu trendi ne zaman kırabilir? İşte bu kesişim noktasında bu sarı zaten Fibo'nun alt kesimi de oraya değiyor. İşte 480'leri alta kırarsa bir düşüşten bahsedebiliriz tekrar. 460'lar falan tekrar gelebilir gündeme. Ancak şu an böyle bir tehlike günlükte gözükmüyor. Yükseliş trendinde paşalar gibi gidiyor, hedefine doğru gidiyor. Hedefi de önce bir 520 bana göre 520, oradan da umarım 550'ye falan gidecektir. Oradan da zaten 600'ü bekliyorum. Bu 531'i en kısa sürede bir görüp geçmesi lazım. O da onun psikolojik <clears throat> sınırı. O da onun psikolojik sınırı. Gram altının 530 lira. Biliyorsunuz orada en yüksekten alanlar oldu. Ve ne kadar büyük yani bir iniş sergiledi. Bakın şuralarda ta nerelere inmiş bir ara. 391 liraya inmiş. 391 lira olan kısımda videolar çektiğimi hatırlatıyorum. Yani yatırım tavsiyesi olmadan dedim, çok çok aşağı düştü. Buralar alım için çok güzel fırsatlar olduğunu söylemiştim. Ve o günden sonra bir 100 lira artmış oldu. 100 lira üstüne koymuş oldu. Hatta 101, 109 lira falan koymuş oldu üstüne. Daha da gidecektir diye ben düşünüyorum. Çünkü O çıkışı yapacak, artık 500'lüğü seviyeleri geriye atacak bir hikayesi oluştu. Genelde hikayeleri böyle oluyor bunun. Çıkıyor. Ya şuradan sonra bir daha bir çıkış bekleyemiyorsun. Bir iniş, bir düzeltme, bir zarar veya bir kar realizesi, şu bu, doların düşüklüğü falan bir hikaye oluyor. Tekrar eski seviyesine gidip bir daha bu hikayeyi bir daha yapıyor. Sonra oradan tekrar bir toparlayacak, bu şekilde bir inişler falan filan olacak. Millet karını çekecek, bilmem ne yapacak. Ama oraya gidene kadar da yani arkadaşlar bana göre millet, insanlar ellerindeki karlarını şey yapmış olacaklar. Yani bana göre şöyle bir hikaye kendime göre uydurursam, hani bu hikaye tekrar ediyormuş gibi düşünürsem, bunu bir klonlayalım. Aynı merdiven şekli burada bir daha bir çıkışı aynı şu hikayede olduğu gibi düşünürsek bayağı bir 631'li rakamları falan görebiliyor. 600 üstüne çıkacak diye dediğimiz işte bu olduğunu düşünüyorum. Bu gram altını 600 rakamları göreceğiz. Ha, Eylül Ekim'de mi görürüz? Yazın sonuna doğru mu görürüz? Bu artık doların ve ons altının durumuna göre değişir. Hazine Bakanlığı'nın aldığı kararlara göre bu değişecektir. Çünkü gram altının fiyatlanması enteresan. Yani dünyada bir tek bizim ülkemizde var bu. Bir tarafında ons altının yükselişi bir çarpan oluşturuyor. Bir tarafında doların gidişi bir çarpan oluşturuyor. Her ikisi birden yürüdüğü zaman müthiş bir çıkışa imza atabiliyor. Günde 5 lira 5 lira, 10 lira 10 lira arttığı zamanları biliyorum. Hatta ben şu ara arkadaş şurada yaz tatilindeydim ve o ara ben altını bozmuştum da başka bir şeye çevirmiştim sanki. Yani korkunç acılar çektim. <laughs> Yani günde 5-5, 10-10 artıyordu. 10 lira 10 lira, 20 lira, 30 lira 30 lira artıyordu. İnanılmaz bir çıkışı vardı. Siz bunun böyle durduğuna bakmayın, yani böyle sabit durduğuna. Bir çıkışı başlatırsa o geçen işte yaz olduğu gibi 5-5, 10-10 çıkışları görebilirsiniz diye düşünüyorum. Gram gümüşle ons gümüşün yolunun açık olduğunu düşünüyorum. Bakın kaymak gibi gidiyor. En son al vermiş 7.55. Bu 8'e doğru önce bir gidecek. Sonra 8-8.50 arası çalışmaya başlayacak diye düşünüyorum. Epey bir bu da yatay gitti. Bu da hikayesini tamamladı gibi gözüküyor. Euro da zaten şurada gözüküyor. Euro'yu daha önce zaten az önce galiba ilk 10'dan açmıştık. Günlükte. 10 lira 20 kuruşun altına sarktı. Gelse gelse 10 lira 130. 10 lira 13 kuruş. Gerçi onun da altına inmiş, bir iğne atmış. Bu niye böyle gösteriyor anlamadım yani. Şu anlarda. Çünkü piyasa kapandı. O şekilde gösteriyor. 4 saatte de böyle.
Yani daha bir gevşerse 10 lira 80 kuruş falan belki görebilir. Ancak oradan tekrar toparlayıp çıkabileceğini tahmin ediyorum ama Bitcoin bizi hakikaten Bitcoin'e yatırım yapanlar, Bitcoin'e yatırım tabii Bitcoin'in düşüşü bütün altcoin'leri de etkiliyor. Bütün piyasayı etkiliyor. İçeri giren parayı etkiliyor. Moralini bozuyor milletin. Şu an bu istim üzerinde, yani daha da fazla aşağı inebilirim diyor. Matic bu coinler içerisinde tek diri duran oldu. Bu şeye çok karşı koydu ve beni mesela bugün %50 zarar etmediysem ben bu işlerden Matic sayesinde oldu. Çünkü Matic'ten neredeyse %100'e yakın kar elde ettim. Daha önceki videolarda da anlattım. Bana denk geldi, fırsat oldu, şans oldu diyebilirim artık benim için. Bazen denk geliyor, tutuyor. Ta şuralardaydı benim coinler olduğu zaman 0.340'larda falandı. Düşünün yani. Aldım sattım, aldım sattım aralarda gerçi ama %100'e yakın bir kar etmiş oldu ve dolayısıyla bütün zararları silmiş oldu. Matic de ayak uydursaydı diğerleri de %50, %60 bir zarar vardı diye düşünüyorum. Bütün coinlerde mesela şu SHIB, en son bu SHIB'i almıştık. Bir arkadaş tavsiyesiyle sağ olsun. Yani ta tepeden aldık yine. Bol sıfıra güvendik. Bir de arkadaşın şeyine güvendik. Yani arkadaş şeyine güvenmeyin arkadaşlar. Onu ben size söyleyeyim yani. Arkadaşınız ne kadar bilinçli olursa olsun, ne kadar iyi olursa olsun siz kendi hissiyatınıza ve kendi araştırmalarınıza güvenin diye düşünüyorum. Ta bu tepeden aldık. Ta bu 13'lerde falan stop koymuştum. Oralarda sattı. %50 zarar var. Gerçi çok büyük bir para koymamıştım ama yani yarın bir gün çıkar. Yine çıkar ama bu kadar rezillik olur mu ya? Müthiş bir düşüş sergiledi ve bu şey de bu düşüşü gösterdi. Yazılımda göstermiş oldu. 4 saatlikte bir düşüş var. Şu an bir alımda göstermiş en son ama yani bunun alsan olsan olur. Bazen fişek gibi çıkıyor, bazen iniyor. Bu kripto paralar tamamen risk işi. Kripto paralarla ilgili de size birkaç öneride bulunacağım. Arkadaşlar sepet mantığı gerçekten önemli. Destek direnç bilmiyorsanız öğrenin YouTube videolarından, desteklerden, dirençlerden nereye dönüyor, ne yapıyor. Aldığınız coin'in bir hikayesi olsun. Bir token olsun. Böyle bir yani meme coin falan bunlar. Ben koydum hani bir sürpriz yapar da 100x yapar, bir şey yapar mı diye yaptım ama onu yapacak bir karakterde olmadığını şimdilik gösterdi. Onun dışında arkadaşlar paranızı sizi üzmeyecek bir parayı oraya koymanız gerekiyor. Yani paranızın hepsini koyarsanız üzülebilirsiniz her türlü. Tamamen bir kumar olur. Bazen diyorlar risk var mı? Senin anlattığın bazı ikili opsiyonlar var. Orada risk. Ya risk her yerde var. Bugün okuyordum. Bazı Telegram grupları var. Adam intihar etmekten falan bahsediyor. Allah korusun yani. 100 bin lira koydum diyor. Bugün diyor 18 bin lira gördüm diyor. Şeyde diyor. Onda diyor borç parayla girdim diyor. Şimdi bu kumar değil mi?
Ondan sonra karşıda bilgiç geçiren insanlara da sorduğun zaman diyorlar ki ya diyorlar tabi bilmeden girersen böyle olur. Ya bırakın bu işleri kardeşim ya. Bırakın bu işleri. Bu işlerin hepsinde paranın olduğu yerde risk vardır. Paranın olduğu yerde risk vardır. İki tane zenginin dudağının ucundadır. Ne kadar ne bilirsen bil yani. İki tane zenginin dudağının ucundadır. Onun için diyorum ki her koyun kendi bacağından asılır. Evet, toparlayacak olursam altın ve gümüşte yükseliş öneriyorum, görüyorum, öngörüyorum. Bunlar benim kendi tavsiyem. Bitcoin'deki düşüşler altına ve gümüşe yarayacaktır. Çünkü bütün para kripto paraya akıyordu. 2 milyar doların üzerinde bir para orada totalde bir hacim dolaşıyor. Bir kısmının bunun dolara tekrar altına, gümüşe gideceğini düşünüyorum. Korkanların. Bir miktar korkuttular çünkü piyasayı epey bir sarstılar. Onun dışında Euro'nun doların yükselişine, altının yükselişine şahitlik edeceğiz. Her ne kadar ara sıra düzeltmeler olsa bile diye düşünüyorum. Ons altından ümitliyim. 1850 doları geçtiği için görelim bakalım ne olacak. Bu videoda bu kadar olsun. Her coin kendi bacağından asılır. Anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kesin ve net değildir. Tamamen kişisel görüş ve düşüncelerimden ibarettir. Hiç kimseyi bağlamamaktadır. Kimseye burada al, sat, tut denmemektedir. Herkes kendisi biliyor. Sadece piyasayı kendim görüşlerim doğrultusunda yorumlamaya çalıştım. Aboneliğinizi bekliyorum. Bunun için teşekkür ediyorum. Hepinize saygı, sevgi sunuyorum. Hoşça kalın.